Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Ahmet Kaan. Bugün gördüğünüz gibi CraftRise'dayız. Ve bu videoda size bir tane makro göstereceğim arkadaşlar. Hemen makro programını açalım. Programımızın adı Matans Voice. Hemen açalım şöyle. Evet beyler, bu açtık. Hemen size ayarları göstereyim. Bu zaten GPS'i biliyorsunuzdur. Minimum, max. Mesela 13 yaptık minimumu. Max'ı da 15 yaptık. Bu ikisinin arasında dolaşacak. Mesela 13, 15, 14 öyle dolaşacak. GPS'imiz öyle. Hotkey de şu. Mesela ben Y'yi ayarladım. Y'yi açın, basınca açılıyor. Tekrar basınca kapanıyor beyler. Öyle bir şey. Onu da ben Y'yi ayarladım. Siz artık hangi tuşu ayarlarsınız. Max Pixel'de hangisi, yani ne işe yaradığını bilmiyorum. Siz yine de fullleyin bence. Jitter'da böyle ekran titretiyor. Mesela bir deneyelim. Belli oluyor değil mi ekran titredi? Yani jitter'ı kapayınca, mesela kapayalım jitter'ı. Sıfır titreme. Bunu isteğe bağlı yapabilirsiniz siz de. O zaman bu arkada bir açık dursun. Biz bir hemen şu ekranı büyüteyim. Hemen bir oyunumuza geçelim. Belki de kötü oynarım şu an küçük ekranda oynadığım için. Şunu alta alayım. Bir oynayış göstereyim size beyler. Evet böyle şöyle hızlıca toplayalım chestleri ve ortaya gidelim. Bu arada beyler ban riski yoktur kesinlikle. Onu da söylemiş olayım şimdiden. Şurada biri var. Herhalde. Aynen. Şu an full makro ile tarayacağım ama alma şansı olabilir benim. Mesela olta kullanmasam adam beni alırdı. Arkadan biri geldi ya. Kardeşim sen kimsin? Bence öleceğim. <laughs> Makro ile bile oynayamıyorum. Hiç alışık değilim makroya. Neyse hemen şuradaki chest'i alalım. Beyler bu videoya hiç sadece intro ve outro ekleyeceğim. Öyle montajlık bir yeri yok bu videonun. Şöyle hemen alalım şu chest'imizi de. Bir sonra bu videoya 20 like gelirse veya 30 like gelirse bir sonraki videoda banlatmayan olta makrosu göstereceğim arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. İşinize yarayabilir. Heh, güzel. Adamın içine girdik bayağı.
Arkasında ne var mı? Gel bir atla ya istersen. Heh, atladım sonra. Böyle alırsınız böyle. Yani isteyen kullanır. Bu aralar CraftRise'de çok fazla makro var. Yani ben de ondan dolayı söylüyorum. Bence kullanmayın ama. Yani makro görenler kullansın. Çok sinirlenenler. İşte ben de bazen sinirleniyorum. Yani yapıyorum öyle bir şey. Arkaladım. Sıkıntı yok. Yani bir yeni parti geçelim. 3 part çekelim bakalım nasıl olacak. Veya bu partide bir jitter'a deneyeyim be. Bir jitter. Jitter'ı açalım. Şu an oldu değil mi? Aynen. Titriyor ekran. Arkadaşlar bu videoya dediğim gibi 30 like gelirse ve daha yorumlara yazarsanız daha başka makro türleri de gelebilir. Yani ben de bunları size araştırıp gösteririm. Neyse hemen geldik ortamıza. Şurada adam vardı gördüğüm gibi. Bu adam bizi alır. Bunda değişik. Neyse beyler. Bu videomuzu da burada sona erdirelim. Umarım işinize yarar yani, ne diyeyim. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.